Bir önceki videoda söylemiştim. E, bu Epic Games'in oyunlarıyla ilgili olarak e, ücretsiz dağıtılan oyunlar hakkında bilgi vermek istedim sizlere. Şimdi benim kütüphaneme bakıyorum ben. Kütüphanede aldığım birçok oyun bedavaydı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. S C yirmi dört, Fishing Planet, Dakar, e, Galaksinin Koruyucuları, Plague Tale, Innocent, Ghost Runner, zaten Fortnite'ı biliyorsunuz. Bunların hepsi bedavaydı. Bunların hepsini ben bedavaya aldım. Herhangi bir ücret ödemedim. E, Bus Simulator on sekiz bu arada o da ücretsizdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamda yedi tane oyun aldım. E, oyunların hepsi de bedavaydı arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, burada baktığınızda şu anda Dice Award töreni var. Burada Dice Award finalistleri takip et, kazan, öğren ve duyurulara son gelişmelerden haberdar kal falan şeklinde reklam vermişler. E, buradaki oyunlarda şöyle e, fiyatlar daha böyle uygun baktığınızda şu anda. İndirimdeler aynı zamanda. Hani diğer e, şeyi kötülemek istemiyorum. Steam'i kötülemekten dolayı değil yani, yanlış anlaşılmasın. Steam'de şu anda ücretler yani yüksek meblağlar konuşuluyor. Ve yüksek meblağlarla herkes alamaz. Ama burada uygun, daha uygun, daha fiyatı ucuz oyunlar var. Bunlardan alınabilir. Bunun, ondan dolayı sizi bilgilendiriyorum. Ee, bakmış olduğunuzda oyunlar bunlar. Yani zaten çok fazla oyun çıkmıyor biliyorsunuz. Haftanın fırsatları var. Haftanın fırsatlarına bakalım. Mordo. Mordo. Bakalım nasıl bir şeymiş. Reklamlar, evet, evet. Evet. Şöyle bir şuna bakalım. Bir videoyu açalım. Şu videoyu bir açalım bakalım. Hemen kap diyor yüz yetmiş T L. Ya yüz altmış dokuz altmış altı yüz yetmiş diyelim işte. Oyun yavaş ilerliyor. Nedense video yavaş ilerliyor daha doğrusu oyunda. Belki bilerek yaptılar, bilmiyorum. Evet, bu şey gibi düşünelim. Hmm. Gold Edition. Aynen.
Oyun böyle. Bunu geçelim. Şu Remnant arkadaşlar, bu arada Remnant iki oynamadıysanız tavsiye ederim. Ben oynadım. Oynuyorum da hala. Ama gerçekten güzel bir oyun. Tavsiye ediyorum size. Oyun altı. Çok daha zor. Farklı başarmadım ama güzel bir oyun. Genel itibariyle ben beğeniyorum. Bir hikayesi aynı. Aynı. Yani hikayesi biraz daha güzel. Ama genel olarak hani baktığımızda çok da farklı bir oyun değil. Canavar öldürüyorsunuz. Robot öldürüyorsunuz. Farklı dünyalara gidiyorsunuz. Farklı canavarlar savaşıyorsunuz. Görmüş olduğunuz kırmızı e, taş kırmızı taş sayesinde o kötülükler oyun insanız saklanmak için diğerlerini öldürüyor. Böyle öldürebiliyorsunuz. Şu anda dört yüz doksan iki sekiz yüz yirmi liradan dört yüz doksan ikiye düşmüş. Yani neredeyse yarısı. Bakalım. Başka var mı? Daha fazla tasarruf et, daha fazla oyna diyor. Bunun dışında şurada bir tane daha geçen gün vardı. Ee, oyun ee, neydi o? Ee, beş altı gün oldu. Onu kapatmışlar. Çok daha düşüktü oyunların fiyatı. Fortnite var buradakiler. Fortnite hep. İşte burada daha fazla en çok satanları görüyoruz. Alan Wake ilk çıktığında çok pahalıydı. Frostpunk ikiyi bekliyorum. Nasıl bir oyun olacak merak ediyorum. Black Myth'i görmüştüm. Bir bakalım oyunun videosuna. Videoyu şöyle bir evet yükseltelim.
Through time, in tombs of somber gray.
Hı. Yani bu oyunun da video şey filmi vardı. Bir filmi vardı.
You too want to be an immortal?
Çok güzel. Ben çok beğendim. Eğer o tatta, o güzellikte olursa bu oyun güzel gider.
Master, are there more good folks in the world or bad?
More good, of course.
Then why is there always suffering? And why do the bad folks always win?
Because goodness without teeth punishes not. It only foments evil.
Yani oyunun şeyi güzel görünüyor.
Cleanse the world with blood and grow lotuses in it. That is your destiny.
Hikaye anlatılıyor. Görünen o. Hikaye anlatılıyor.
I, the keeper of the New West, welcome the Destined One.
Ve
The destined one who doesn't even know what he's destined for.
grafikleri de güzel. Sunumu da güzel görünüyor. Ama gerçekte böyle mi?
Those old rascals, they surely know how to name.
Onu çıkınca göreceğiz.
Tell me then, is my kind destined for extermination? You're driven by greed, not destiny.
So this is the face of the Destined One. It will fit me just as well.
Keşke her oyun böyle bir görüntülü olsa.
Bathed in blood, yet preaching peace. Oh, you immortals, pray enlighten me. What justifies your superiority?
Ben Maymun Kralı hala göremedim bu arada. Maymun Kralı'nın şeyi görüntü. Bir tek Maymun Kral yok. Her şeyi göstermiyor. Ortada bir şey görmedim. Net bir şey göremedim. Bilek mi? Yok. Tamam. Neyse. yirmi Ağustos iki bin yirmi dörtte çıkacak. Destin diyor. Yani şu sunumda, şu anki gördüğünüz resimde adamın saçı, sakalı sarı, beyaz ya da neyse, oyunda siyah. Tuhaf. Neyse arkadaşlar. Evet, şimdi başka bir şey var mı? Daha fazla görüntüle dediğimizde arkadaşlar burada ücretsiz oyunlarımız var. Ücretsiz deneyebileceğiniz oyunlar da var. Bunlar genelde işte şu mesela, e, bunu alabilirsiniz. Bunları alabilirsiniz. Şu çok yakında diyor. Bir bakalım buna da neymiş? Ha, göstermiyor.
Şey ne diyor peki? Şu ne diyor? otuz üç liraymış. Hemen isterseniz alabilirsiniz otuz üç T L'ye. Çok büyük bir para değilmiş. Ee, bunlar da genelde online oynanan oyunlar zaten. Görmüş oldunuz. Bunlar bedava. Epic bazı oyunları gerçekten güzel bedavaya, yani büyük e, şey oyunları güzel bedavaya veriyor. Şu anda ücretsiz yirmi iki Şubat'a kadar alabilirsiniz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Epic duyurulardan bu kadar. Ee, ha bir de Frostpunk iki vardı. Bunu da bekliyorum dediğim gibi. Ee, şöyle göstereyim. Frostpunk ikide yenilikler şunlar. Şu caddenin içerisindeki sarı yürüme alanları. Ee, onun dışında zaten biz Frostpunk ikiyi oynarken diğer bir, bir de oynarken aynıydı. Değişen bir şey yok. Ee, çok farklı bir şey yok açıkçası. Görünen o, o. Şu videoları da izledim açıkçası. Yani çok bir şey de değişmemiş açıkçası. Ee, gördüğüm kadarıyla tabii ki. Bir çıksın bakalım nasılmış. Oynarız bakarız. Beğenirsek tavsiye ederiz. Hype Train varmış. Ha, burada indirimler var. Biraz önce söylemiş olduğum indirimlerin burada da hepsi mevcut. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, bir sonraki videolarda görüşürüz. Eğer uygun, yani ben her gün bakıyorum zaten. Ee, eğer uygun gördüğüm ya da e, ücretsiz olan herhangi bir ürün, oyun olursa hemen size videodan haberleşeceğiz. E, haber vereceğim. E, zili açmayı unutmazsanız, benim e, zili açarsanız haberdar olabilirsiniz. E, abone olursanız tabii. Abone olup zili açtığınız takdirde hemen e, benden gelen duyuruyu görebilirsiniz. Ayrıca e, beğenirseniz de daha fazla kişinin e, bu ücretsiz oyunları edinmesini sağlarsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.